Herkese merhaba, yeni videoya ve kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Ben biraz hastayım arkadaşlar. Telefonumun da şarjı bitiyor. Birazdan telefonumu şarja takacağım. Ondan sonra tekrar videoma devam ederim. Sabahtan beri video başlatamadım. Ebru anneyi okula götürdüm. Eslem Sare şu an uyuyor. Benim hem başım ağrıyor hem böyle bayağı bir kırgınlık var üzerimde. Boğazım falan da ağrıyor. Şimdi kendime şöyle limonlu bir kahve yapacağım. Mutfağı falan da toparlayamadım yani. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz. Bu arada hani demiştim ya ellerim falan böyle çatlıyor. Eşim eldiven aldı. Böyle. Neyse kahvemi için biraz dinleneyim. Ondan sonra tekrar videomuza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Tabii telefonumun da şarj olması lazım.
Ne benziyor?
Hadi yağmur yağmadan gidelim.
Anne nereden gidelim?
Hadi o zaman hadi.
Anne bak havuzu.
Havanın haline.
Oha çok olmuş.
Hadi gidiyoruz.
Ay.
Şuranın baksanıza.
Aldı.
Akşam manzarası.
Bakın.
Tamam gösterdim anneciğim.
Anne şemsiyemi gelebilirsin.
Çok güzel. Gösterdim.
Anne şemsiyemin altına da.
Yok anneciğim şu an yağmur yağmıyor ki zaten. Arkadaşlar ben videoyu açtım ama hiçbir şey çekemedim.
Bakın.
Çünkü hiç halim yok. Hiçbir şey yapmadım yani.
Şemsiyemiz var artık.
Evet. Sadece dinlendim. Öyle söyleyeyim. Neyse şimdi gidelim okula. Ondan sonra tekrar görüşelim.
Bakın. Anne havuzu da çeksene.
Hadi gel gidelim.
Anne.
Annem.
Anne bak nasıl.
Evet.
Anne.
Yeni bir günden merhaba arkadaşlar. Ben videoya ertesi günden devam ediyorum. Hatta ertesi gün dediğim 2 gün sonrasından devam ediyorum. Devam edemedim yani. O kadar hastaydım ki bir türlü devam edemedim. Böyle 2 gündür kendimi toparlayıp da video da çekemiyorum. Bu şekilde bakalım. Şimdi şuranın halini görüyorsunuz. Buraları toparlayacağım. Önce bir kahvaltı yapalım. Hava bugün çok güzel. İşte kahvaltımızı yapacağız. Sonra tekrar mutfağı toparlayacağım. Okula hazırlanıp gideceğiz. Bakalım gün içerisinde. Sesimden de anlıyorsunuz zaten. Gün içerisinde yine neler olur sizinle paylaşacağım. Biliyorsunuz zaten benim rutinlerim hep aynı. Önce şöyle bir suyumu içeyim de. Suyumu içeyim. Bu arada bugün de nohut yemeği yapacağım. Günün menüsünde bu şekilde karar verdim. Böyle.
O zaman kahvaltı hazırlığını yapayım. Ondan sonra tekrar görüşelim. Arkadaşlar biz kahvaltımızı yaptık. Şimdi şöyle kızıma bugün beslenmesine tost yapıyorum. Mutfağımı da toparladım. Şöyle şunu falan yıkayacağım. Atacağım makineye bunları bugün. Biraz önce de zaten elektrik gitti. Onun üstüne su gitti. Biraz bekledim. Mecburen yani toparlayamadım. Şimdi okul saati geldi. Bir okula gidip geleyim. Ondan sonra geldikten sonra daha doğrusu bütün işlerimi halledeceğim. Ondan sonra da yemeğimi yaparım. Yine okul saati çabucak gelir. Bu şekilde. Hadi şimdi gidelim. Şöyle elma da doğradım arkadaşlar. Bugünün beslenme menüsünde tost ve elma var. Şöyle hazırlayayım. Biz hazırlandık. Okula doğru çıkacağız. O şekilde çanta takılmaz bebeğim. Hadi. Hadi annem. Hadi.
Ben bir tane daha kapatacağım ondan ama
Arı var orada.
korkuyorum.
Kopartma. Hayır, kopartmayın. Kendi yerlerinde büyüsünler. Kopartınca soluyor, tamam mı? Hadi.
Ben verebilir miyim?
Koşmayın, düşersiniz. Hadi.
Ben eve çoktan geldim. Video falan çekemedim yani. Gerçekten bu aralar video <laughs> çekemiyorum. Bazen kamerayı açmak da aklıma gelmiyor. Bir de hasta olunca yani böyle ayakta atlatmaya çalışıyorum ama geçmiyor da yani. Şimdi Eslem Sare'yi uyuttum. İşte çamaşırlarım vardı. Onları astım makineye. Sabah yine elektrik gitti. Üstüne bir de su gitti. Artık nasıl bir bağlantısı varsa. Yani gerçekten artık bıktırıyor. Buraya geleli bir 4-5 ay etti. Yani gerçekten çok yorucu oluyor bu da benim için. 4-5 ayda bıktırdı diyebilirim. Yani evi falan seviyorum, beğeniyorum. Ama bilmiyorum ya. Elektrik ve su çok önemli bir şey olduğu için bence. Hatta bence de şu, bu arada toz şeker kullanacağım bugün ya. Hepsini atayım. Neyse. Yani elektrik gidince su niye gider ki? Gerçekten ben anlamıyorum. Hani ben hiç önceki yaşadığım evlerde hiç böyle bir sorunla karşılaşmamıştım. Bir burada böyle yani. Bilmiyorum. Çözüm bulamıyorlar herhalde. Mesela çamaşırlarımı makineye attım. Hani okul saati geldi. Baktım bir 15 dakika mı ne kalmış işte. Mecburen çamaşır makinesini kapatmak durumunda. Yani kapatmadım da beklemeye aldım. O şekilde okula gidip geldim. Hani dedim ne olur ne olmaz. İşte su gelirse bir anda şey giderse pardon ya da elektrik giderse makine yanar diye düşündüm. Böyle. Gerçekten bulaşık makinesini, çamaşır makinesini hani evden çıkarken çalıştırmıyorum. Bazı durumlarda çalışıyorum. Böyle çok acil falan olursa o da kısa programa atıyorum. O şekilde oluyor anca. Böyle yani. Korkumdan artık çalıştıramıyorum yani. Hani makineler bozulmasın diye. Neyse şimdi kahvemi içeceğim. Birazcık dinleneyim. Sonra yemeğimi yapacağım. Daha yemeğimi yapmadım. Nohut hala burada beni bekliyor. Görüyorsunuz şöyle. Yani ne yapsam diye düşündüm aklıma. Bugün de dedim nohut yemeği olsun. O geldi. Bu şekilde belirledim menüyü. Şimdi kahvemi yapayım arkadaşlar. Ondan sonra sizinle tekrar görüşelim. Gün içerisinde tekrar sizinle neler yaptım paylaşmaya çalışacağım elimden geldiği kadarıyla.
Ben yemeğimi yapmaya geldim ki bir baktım bulaşık makinemi çalıştırmayı unutmuşum arkadaşlar. Hani dedim onu da bir çalıştırayım. Çalıştıracaktım zaten de unutmuşum işte. Neyse. Şimdi onu da hallettim. Artık okul saati gelene kadar biter. Böyle. Yani o hani evden çıkmadan önce konuşamadım. Evden çıkmadan önce makine biter. Boşaltmaya zamanım kalır mı bilmiyorum ama boşaltmaya zamanım kalmasa da artık akşam gelir hallederim onu da. Bu şekilde. Şimdi hızlı bir şekilde yemeğimi de yapmaya başlayayım. O da hazır olsun. Şimdi biz okula doğru gidiyoruz.
Merhaba. Şimdi biz okula gidiyoruz.
Evet.
Ablama almaya gidiyoruz.
Evet. Şimdi ablasını almaya gidiyoruz. Hadi gidelim. Arkadaşlar biz okuldan eve geldik. Şöyle bulaşık makinesi de bitmişti ben evden çıkmadan. Biraz sıcak ama ya. Bulaşık makinesini boşaltmadan önce şurada pilav tencerem var. Onu alayım ve pilavımı yapayım. Pilavımı yapmadım daha çünkü. Şimdi pilavımı yapacağım arkadaşlar. Ondan sonra artık yemekten sonra daha doğrusu buraları hallederim inşallah. Bu şekilde. Birazdan tekrar sizinle görüşürüz. Geldik yine bir videonun sonuna daha arkadaşlar. Umarım beğenerek ve keyif alarak izlediğiniz bir vlog olmuştur. Beni buraya kadar değerli vaktinizi ayırıp izlediğiniz için de hepinize çok teşekkür ederim. Kanala hala abone değilseniz ücretsiz abone olarak, yorum yazarak, beğeni yaparak bana destek olabilirsiniz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Hoşçakalın.